Hanımlar hepinize selamlar. Son derece genç, dinamik, tarz bir ceket modeline geldim. Yaz aylarında tiril tiril rahat rahat kullanabilirsiniz. İnanın üzerinizde hiç yok gibi. Hatta yakından kumaş kalitemi de göstermek isterim. Özel dokuma yazlık krep kumaştır. İthal bir kumaştır. Birinci sınıf kalite. Çok güzel düğme detayları da var. Önü açık böyle içliklerinizde kullanabilirsiniz. Ben Merviş'in dantelli içliğiyle kombinledim. Ayrıyetten tanıtacağız. Ayrı olarak satın alabilirsiniz. İki rengiyle de dolabıma ekledim. Renklerde gerçekten kararsız kalacağınıza eminim. Kiremit, lila, siyah ve üzerimdeki kırmızı renk mevcut.
Kırmızıyla siyahın uyumu çok güzel oldu.
Çok beğendim gerçekten ben de. Beden aralıkları nasıldı Gülnur?
38-44 beden arası.
Tam kalıptır, kendi bedeninize göre tercih etmelisiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum, kaçırmayın.